Birlikte yaşamak zor mudur? Bu video Sözümoki Mutlaka Bilinmesi Gerekenler adlı kitaptan hazırlanmıştır. Kitabın satış linklerine açıklamadan ulaşabilirsiniz. İyi seyirler. İnsanlar sever, sevilir, kendini tutamaz ve sevdiğiyle daha çok anı birlikte yaşamak ister. İlerleyen zamanlarda evlenmek ve birlikte yaşamak isterler. Bu karar aşamasına gelene kadar pek çok etaptan geçilmiştir. Aşık olunur, karşılıklı sözler verilir, duygular yoğundur ama aynı evi paylaşmak hayal edildiği kadar kolay olacak mı acaba? Beklentileri ve geçmişi farklı olan iki insan ortak yaşam alanına girdiğinde bocalayabilir. Elbette bunu aşmak da zor değil. Birlikte yaşamanın zorlukları neler? Bu zorluklar nasıl aşılır? İyi bir planlama yapılmadığı takdirde işler karışabilir. Öncelikle partnerinizle beklentilerinizi masaya yatırın. Hayal kırıklığına ve ufak tartışmalara hazır olun. Onunla uyanacağınız her yeni gün bu sorunların üstesinden gelmenizi kolaylaştıracak. Birbirinize yakın olduğunuz ve paylaşımda bulunduğunuz her yeni gün sizi biraz daha dengeleyecek. Birlikte yaşamak en çok da aynı alanı paylaşmak demektir. Ortak bir banyo, ayakların uzatıldığı salon, hatta yataktaki yorgan. Tüm detaylar iki kişiye göre ayarlanmalı. Aksilikler çıksa da saygı çerçevesinde kalmaya özen gösterilmeli. Bu sayede süreç daha kolay ilerleyebilir. Sevdiğiniz insanla daha fazla vakit geçirmek ve aynı evde yaşamak benzer gibi görünse de temelde farklı şeylerdir. Günün sonunda ayrı evlere gitmek başka bir özgürlük alanıdır. Aynı evde olmak ise hem keyifli hem de alışılmışın dışında bir durumdur. Bunu sarsıntısız atlatmak adına kararınızı iyi verin. Onun da bu kararı en az sizin kadar kabul ettiğinden emin olun. Birlikte yaşamak duyguların da yakın olarak paylaşımıdır. Kötü geçen bir günü de öfkeyle oturulan bir masayı da paylaşmaya hazır olun. Onun her zaman duyguları aynı kalmayacak. Bazen kötü olacak ve siz bunu göğüslemeye hazır mısınız? Tabii bu hep kötü anlamda olmayacak. Güzel duyguları yaşadığı da olacaktır. Öte yandan unutmamak gerekir ki üzüldüğünüzde başınızı yaslayacağınız bir omuz her zaman yanınızda olacak.